Merhaba sevgili çocuklar, matematik kampımızın otuz altıncı dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bir çokluğun basit kesir kadarını bulma problemleri. Ayşen aldığı yirmi kilogram çileğin üç bölü beşini kardeşine vermiştir. Bakın burada bir çokluk karşımıza yirmi kilogram olarak çıkıyor. Bu çokluğun üç bölü beşini kardeşine vermiş. Ben ilk olarak şunu bilmeliyim. Kesri sayıya çevirmeliyim. Bunu yaparken de yirmi sayısının üç bölü beşini nasıl bulacağımı bilmeliyim. yirmiyi beş eşit gruba ayırmış ve o gruplardan üç tanesini almış demek. yirmiyi beş eşit parçaya ayırmak demek yirmiyi beşe bölmek. Bakın bu bizim bütünümüz. Bu yirmiyi temsil ediyor. üç bölü beşi derken de beş eşit parçaya bölmem gerekiyor. beş eşit parçaya böldüğüm zaman her bir parçasının önce ne kadar olduğunu bulmalıyım. Yani yirmiyi beşe bölerek bunu bulabilirim. yirmiyi beşe böldüğümde dört cevabını görüyorum. dört, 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 dört. Her bir parçasının dört olduğunu artık biliyorum. Ama benim üç parçaya ihtiyacım var. dört, sekiz, on iki. Bunu yaparken de her bir parçasından üç tanesini aldım diyorum. dört ile üçü çarpıyorum. on iki. Ne yapmış oldum? Verilen çokluğun üç bölü beşini yani kesirini sayıya çevirmiş oluyorum. on ikiyi bularak. Ve hemen üç bölü beş yerine on iki yazıyorum ve okumaya devam ediyorum. yirmi kilogramın on iki kilogramını kardeşine vermiş. E kardeşine kaç kilogram çilek vermiştir diyor. on iki cevabımız doğrudur. Bize şöyle de sorabilirdi. Ayşe'nin geriye kaç kilogram çileği kalmış deseydi de yirmiden hemen on ikiyi çıkartıp sekiz olarak bulmam gerekiyor. Yaptığımız işlem sadece bu kadar çocuklar. Bakın bir sürahideki sekiz yüz mililitrelik suyun üç bölü beşini içiyormuş. O halde sekiz yüz benim bütün sayım. O bütün sayımın üç bölü beşini bulmam lazım. Bu bizim içtiğimiz suymuş. sekiz yüzü ilk olarak beş eşit parçaya ayırıyorum. Bunu yaparken sekiz yüzü beşe bölmem gerekiyor. sekiz yüzü hemen böyle yan yana da bölebiliriz. İsterseniz sekiz yüzü şöyle uzun olarak alt alta da bölebilirsiniz. Ama yan yana bölmeyi artık öğrenmemiz gerekiyor. sekizin içinde beş bir kere var. Geriye üç kaldı çocuklar. Burada üç var. Şimdi diğer sayıya geçtim. Burada sıfır var. Burada da üç kalmıştı. Bu sayım otuz oldu. otuzun içinde beş altı kere var. altı kere beş otuz. otuzdan otuzu çıkardığım zaman başka bir sayım kalmadı. Şimdi sıfıra geldi sıra. sıfırın içinde beş yok. Yoksa hemen sıfır olarak ekliyorum.
Bunu uzun uzun da yapabiliriz çocuklar. Dikkat edin, sekiz yüzü beş eşit parçaya böldüm. Yani yüz altmış olarak her bir parçasını buldum. Ama bana üç parça lazım. üç parçasını içmiş. üç tane yüz altmışı hesaplayacak olursam da dört yüz seksen cevabını vermem gerekiyor. Bu bizim içtiğimiz su. Yani şu kesri sayıya çevirdiğimizde dört yüz seksen mililitresini içmiştir deriz. Kaç mililitre su kalır diyor. Dikkat edin, bu içtiğimiz suydu. Tamamı sekiz yüzdü. sekiz yüzün içinden dört yüz sekseni çıkartarak bulabiliriz çocuklar. Bu da üç yüz yirmidir. Ama şöyle bir çizgi çiziyorum. Bir başka yöntemimiz daha var. Ve bu yöntem daha kolay aslında. sekiz yüz mililitrenin üç bölü beşini içmiş. Şimdi düşünün çocuklar. Şöyle bir şekilde anlatalım bunu. Şunun tamamı sekiz yüz milimdi. Tamam. beş eşit parçaya bölüyordum. Onu da böldük. Şimdi üç parçasını içtim diyordu değil mi? üç parçasını şöyle boyadım. Ama burada kesri hemen sayıya çevirmiyorum. Soruyu okuduğumda kaç mililitre su kalır diyor. Yani kaç parça kaldığını önce bulalım. Bakın bir, iki parça kaldı. Dolayısıyla benim içmediğim su ise iki parça. Bunu kesir olarak gösterirsem iki bölü beşini içmemiştir. Bakın içtiği üç parçasıydı. beş parçanın üç parçasını içtiyse geriye iki parçası kaldı. Yani iki bölü beşini de içmemiştir. Şimdi bu kadar işlemi yapmadan sadece sekiz yüzün iki bölü beşini bulmam gerekiyor. sekiz yüzü beşe bölüyorum yine. yüz altmış buldum. Şimdi iki tane parçasını hesaplıyorum. yüz altmış ile ikiyi çarparak üç yüz yirmi cevabını bulabiliyorum. Şuradaki işlemi yapmadan da bulabiliyoruz. Haydar yüz seksen lirasının beş bölü altısı ile çanta almıştır. Şimdi benim paranın tamamı yüz seksen lira. Harcadığım para beş bölü altı. Hemen bize sormasa bile diğerini de bulalım. Geriye kalan para kesir olarak ne kadardır dersek, bakın beş bölü altısını harcadım. Yani altıya bölünmüş, beş parçası harcanmış. Geriye bir parçası kalmış. Yani bir bölü altısı. Kalanı sorsaydı direkt o sayının bir bölü altısını bulmam yeterliydi. Ama bize çantanın fiyatını soruyor. Yani altıya bölünüp beş parçası çantanın fiyatını oluşturuyordu. Dolayısıyla yüz sekseni önce altı eşit parçaya bölüyorum. otuz cevabını buluyorum. O otuz bir parçasıydı. Bana beş parçası lazım. otuz ile de beşi çarpıyordum. yüz elli. Bu çantanın fiyatı yüz ellidir çocuklar. Bir okuldaki altı yüz kırk sekiz öğrencinin üç bölü sekizi kızdır. Bakın kızların sayısı üç bölü sekiz. Tamamı ise altı yüz kırk sekiz öğrenci. Bu sayı olarak vermiş, bu kesir olarak vermiş.
Hemen kızların sayısını bulmak istersem kesri sayıya çevirmem gerekiyor. Tabii ki geri kalanlar da erkek öğrenciler. Erkek öğrencilerin sayısını hemen kesir olarak gösterebiliriz. Düşünün, bir okuldaki öğrenciler sekiz parçaya ayrılmış. Bu parçalardan üç tanesi kız, e geriye beş tane parça kalıyor. beş bölü sekizi de erkektir. Bu ifadeyi hemen kesir olarak gösterirsek bu kesirleri sayıya çevirmek daha kolay. Şimdi bize kız öğrencileri sorduğuna göre hemen üç bölü sekizini bulmam gerekiyor. altı yüz kırk sekizi ilk olarak sekiz parçaya ayırıyorum. sekize böldüğümüzde seksen bir cevabını buluyorum. Ama seksen birden üç tane lazım bana. seksen bir çarpı üç diyerek de iki yüz kırk üç cevabını buluyoruz çocuklar. Aydan beş yüz altmış kilometrelik yolun beş bölü sekizini gitmiş. Yolun tamamı ne kadarmış? beş yüz altmış. Tamam. Ve gittiği yol beş bölü sekiz. sekiz parçaya bölünmüş, beş parçasını gitmiş. Gittiği yol ne kadarmış? beş bölü sekiz. Yani yolu sekiz parçaya ayırmış, beş parçasını gitmiş. Bakın beş parçasını gitmiş diyorum. Geriye kalan üç parçadır. sekizden beşi çıkardığımızda üç parça. Ve üç bölü sekizi kaldı diyorsak bize ne sormuş? Kaç kilometre yolu kalmıştır? Yani o zaman benim gittiği yolu sayıya çevirmeme gerek yok. Hemen kaldığı yolu biliyorum kesir olarak. Bunu sayıya çeviriyorum. E, üç bölü sekizi nasıl sayıya çevirecektik? beş yüz altmışı sekiz eşit parçaya bölüyordum önce. yedi kere sekiz elli altı idi. Sonuna sıfır ekliyorum. yetmiş. Her bir parçası yetmişmiş ama bana üç parça lazım. yetmişten üç parça lazım. yedi kere üç yirmi bir. Sonuna sıfır ekliyorum. iki yüz on kilometre yolumuz kalmış deriz çocuklar. Bir çiftlikteki yüz kırk dört hayvanın üç bölü on altısı tavşan, geriye kalanları civcivdir. Hemen tavşan ve civciv diye ikiye ayırıyorum. Toplam hayvan sayım yüz kırk dörttür. Benim üç bölü on altısı sayı olarak bilmiyorum, kesir olarak biliyorum. Ama üç bölü on altısının tavşan olduğunu biliyorum. Geriye kalanlar civcivmiş. Geriye kalanları sayı olarak bilmesem de bakın on altı parçaya ayrılmış, üç parçası tavşan. E geriye on üç parça kaldı. on altıdan üçü çıkardım, on üç parçayı buldum. E on üç bölü on altısı da civcivdir diyebilirim. Sayı olarak bilmesem de kesir olarak ikisini de buldum. Bana kaç civciv vardır diye soruyor. Yani bunu bulmama gerek yok. Civcivleri sorduğu için on üç bölü on altısını bulmam lazım. yüz kırk dördü önce on altı parçaya ayırıyorum. Burada yüz kırk dördü direkt on altıya bölerken tahmin ediyoruz çocuklar. on tane olsa yüz altmış olurdu. Çok olur. dokuz tane olsa bakın dokuz kere altı elli dört, elde var beş, dokuz kere bir dokuz, beş de elde on dört. Ama dediğim gibi bu iki basamaklı sayıları bölerken deneme yolunu kullanıyoruz çocuklar.
dokuz kere vardır. Ya bana on üç parçasını soruyor. on üç tane dokuz lazım. on üç tane dokuz da üç kere dokuz yirmi yedi, elde var iki. dokuz kere bir dokuz, iki de elde on bir. Demek ki civcivlerin sayısı yüz on yediymiş çocuklar. Evet, karşımıza şöyle iki tane kesir çıkarsa ne yapacağız? Sibel yüz kırk lirasının bir bölü beşi ile kitap. Hemen diyorum ki kitaplar bir bölü beşmiş. Tamam. bir bölü yedisi ile de defter almış. E defterler de bir bölü yedisiydi. yüz kırk lira parası vardı. Tamam. Devam ediyorum. Sibel'in kaç T L'si kalmıştır? Biraz önce ne yapmıştık çocuklar? Üstlerini toplayabiliyorduk. Çünkü altları aynıydı. Ama burada bir bütün. Burada beşe bölünmüş. Burada ise yediye bölünmüş. Dolayısıyla toplama yöntemini kullanamıyorum. O yüzden direkt kesirleri sayıya çevirmem lazım. yüz kırkın bir bölü beşi ne kadar derse beş eşit parçaya bölüyorum. Bir tanesini almam lazım. yüz kırkı beşe bölelim. iki kere beş on. Geriye dört kaldı. Şimdi sıfırı da ekleyince kırk oldu. kırkı beşe böldüm sekiz. yirmi sekiz bir parçasıydı. E bize de zaten bir parçasını soruyor. Burada ise yüz kırkın bir bölü yedisini bulmam lazım. Hemen yüz kırkı yedi eşit parçaya bölüyorum. on dördün içinde yedi iki kere var. Bir de sıfırımız vardı yirmi. Demek ki yüz kırkı yedi eşit parçaya böldüğümde bir parçası yirmidir. Bana da zaten bir parçasını soruyor. Dolayısıyla yirmi sekiz lirasıyla kitap, yirmi lirasıyla da defter almıştır. E toplam ne kadar harcamış bir bunu bulalım. yirmi sekiz, yirmi daha kırk sekiz yapar. Ama bana kaç T L'si kalmıştır diyor. yüz kırk liranın içinden o kırk sekiz lirayı çıkartırsam geriye doksan iki lira kaldığını bulabilirim çocuklar. Tuna test kitabındaki yüz sekiz testin beş bölü dokuzunu çözmüş. Çözdüğü beş bölü dokuzudur. Test kitabında her testte on beş soru varmış. yüz sekiz testimiz var ve her testte on beş soru var. Tamam. Tuna kaç tane soru çözmüştür? Şimdi ilk olarak test olarak veriyor. Daha sonra her testin içinde kaç soru var bunu veriyor. Önce ben kaç tane test çözdüğünü bulmalıyım. Çözdükleri beş bölü dokuz kadarıymış. Bunu sayıya çevirelim çocuklar. yüz sekizi dokuz eşit parçaya bölüyorum. Tamam. onun içinde dokuz bir kere var, bir kaldı. on sekizin içinde dokuz iki kere var. Demek ki dokuza böldüğünde her bir parçası on ikiymiş. Ama bana beş parçası lazım. on iki ile beşi çarptığım zaman da altmış cevabını buluyorum. Bu altmış soru değildir çocuklar. altmış tane test çözmüştür. Çözdüğü test sayısının altmış olduğunu biliyorum artık. Tamam. Her testin içinde on beş soru varsa bakın altmış test çözmüş yazdığımda test yerine on beş soru yazarsam bakın okuyalım. altmış tane test çözdüm.
altmış tane on beş soru çözdüm oldu bu. altmış tane on beş soru kaç yapar? Bunu bulmamız gerekiyor. Şurayı bir daha tekrar edeyim. Bizim çözdüğümüz altmış tane test idi. Testlerin içinde on beş soru varsa altmış tane on beş soru bitirmişim. altmış tane on beşi bulmak için de sıfırı görmeyelim. altı kere beş otuz, elde var üç. altı kere bir altı, üç de elde dokuz. Şimdi o sıfırı da eklersem dokuz yüz. Soru olarak ise dokuz yüz soru çözmüştür deriz çocuklar. Bunlar da son sorularımız olsun çocuklar. Bir manav elindeki yüz kırk limonun beş bölü yedisini satmış. Şimdi yüz kırk tane limonum var. Sattıkları beş bölü yediymiş. Hemen şöyle ifadeleri yazmamız gerekiyor çocuklar. beş bölü yedisi kaçtır? Önce bunu bulalım. yüz kırkı yedi eşit parçaya ayırıyorum. yirmi. beş tane yirmi ise yüz yapar. Bunları zihinden de yapabiliriz. yüz tane satmıştır. Bakın kesri sayıya çevirdim. yüz tane sattığını böylece buldum. Limonların tanesini iki T L'den sattığına göre kaç lira gelir elde eder? E ben yüz tane satmıştım. Tanesi de iki liraysa yüz tane iki lira kazanırım. yüz tane iki de iki yüz liradır. Burada yaptığımız sadece kesri sayıya çevirmek çocuklar. elli dört kişilik bir topluluğun beş bölü dokuzu erkektir. Şimdi toplam elli dört kişi var. Erkeklerin sayısı bir de kadınların sayısını bulacağız şimdi. beş bölü dokuzu erkekmiş. dokuz parçaya ayırdım. beş tanesi erkek. E geriye kalan dört tanesi de bayandır. dört bölü dokuzu kadındır. Bu topluluktaki bayan sayısı kaçtır? Topluluk elli dört kişiydi. Benim direkt beş bölü dokuzu bulmama artık gerek yok. Direkt kadınların kesir olarak ne kadar olduğunu bulabiliyorum. Direkt kadınların kesir olarak dört bölü dokuz olduğunu biliyorum. elli dört parçayı dokuz eşit gruba ayırıyorum. altı ve bana altılı olan gruplardan dört tane lazım. altı çarpı dört diyerek de yirmi dört tane bayan sayısı vardır deriz çocuklar. Evet çocuklar, bize verilen bir çokluğun basit kesir kadarını bulmayla ilgili problemlerimizi video içinde gördünüz. Elinizdeki kaynaklardan da bolca böyle problemler çözerseniz bu konuyla ilgili bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Kesirler konusunda sona yaklaşıyoruz çocuklar. Çünkü bir seferde bütün kesirlerle ilgili bilinmesi gerekenleri anlatmadık. Parça parça anlattık. Bilmemiz gereken bir iki önemli konu daha var. Onları da bir sonraki videomuzda göstermiş olacağız. Bu dersimizde kullandığımız materyaller için Arı Yayınları ailesine teşekkür ediyorum ve bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum çocuklar. Sevgiyle kalın.